Beyler istihbarattan Polat Bey.
Hocam buyurun.
İyi akşamlar.
Sana da.
Geçmiş olsun.
Sana da.
İstihbarat için çalıştığını söylemişsin.
Söylemiş olabilirim. Sana gelip çıkan ne? Anlatsana.
Terim tartışmayalım. Devletin kayıtlarında böyle bir yapılanma yok.
<laughs> Vallahi mi?
Ucuz kurtulmak için devletin gölgesine sığınmaya çalışıyorsunuz. Devlet belki seni kullanmış olabilir. Bütün mafya babalarını kullanıyor. Ama adının mahkemelerde kullanılmasına müsaade etmez.
K G T'yi ben biliyorum da sen bilmiyorsun lan göt.
Aslan Akbey K G T'yi kendi çıkarları için kullandı. Neticede öldü. Onun artıklarını devlet temizlemek zorunda değil.
Bak lan bana. Amına korum senin bak ha. Lan geldin bana burada dayılık yapma. Amına kodurtma bana bak.
Doğru konuş. Ne oluyor ya?
Al bunu. Amına korum bunun. Bunu asarım buraya şimdi. Anasını siktimin oğlu. Yürü lan.
Polat Alemdar, bittin sen.
Yürü. Sen de götünü başını oynatacaksan siktir git.
Ben onu tanımam. Kapıda tesadüf ettik.
Götünü başını oynatan koşup geliyor. Bu ne sikim iştir?
İyi istihbarat alırız.
Sen neredensin?
Bizimki geçici görev.
Göt müsün? Buyurun.
Geçmiş olsun aslanım.
Allah razı olsun.
Hiç merak etme aslanım. Biz senin arkandayız. Bizim güvencemiz altındasın.
Allah razı olsun. Sen buralara gelmezdin. Hayırdır müdür?
Büyük iş yapmışsınız. Gerçi önce bize gelseydiniz hallederdik işinizi ama yapmış Polat abiniz bir hata.
Ne istiyorsun? Sen ne sikime geldin?
Ben kendim geldim. Bütün çocuklar seni konuşuyor.
Hayır mı şer mi?
Şer olur mu ya? Söylenenlere inanmıyorduk zaten. Ama bu kadarını da beklemiyorduk. Büyük iş yapmışsınız.
Ufak işler sarmaz.
Avukat hanıma da çok üzüldük. Başın sağ olsun.
Allah razı olsun.
Bak aslanım. Polat'la Abdülhey devlet görevlisi. Onlar bir şekilde yırtacaklar bu işten. Ama bunun yolu da belli. Devlet kendi adamına sahip çıkmak için seni millete yedirecek.
Ee, senin götüne girip bir şey çıkıyor mu usta, bir söyle bakayım.
Biz seni tanıyoruz aslanım. Seni biliyoruz. Kolay mı geldin buralara? Harcatır mıyız seni?
Harcatır mısın beni? Seni amcık seni. Bak at siki. At sikliğini bil, delikanlı ol. Canımı ye, taşşağımı ye, sikimi ye, ne yersen ye, tamam mı? Ama, ama götünü başını sakın oynatma. Ama götünü oynatırsan ben de başka bir şeyimi sana oynatırım. Duyuyor musun lan beni yarrağım? Sikerim belanı senin amına koduğum. Bana kardeşim deme.
Kardeşim, şahsi bir şey konuşmuyoruz. Burada memleket için konuşuyoruz. Siz hapse girdiğinizde aleme it çakal doluşacak. Kim olduğu belli olmayan vatan hainleri girecek. Biz isteriz ki madem ki bu alem sahipsiz kalmayacak, vatanını milletini seven birileri bu aleme sahip olsun. Bunu senden iyi kimse yapamaz.
Doğru diyorsun Atski, yapamaz ama işte. Daşak meselesi bu iş. Bende aradığın daşak yok. Bende o büyüklükte yok.